Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Aslan burçları için Boğa burcundaki ay tutulmasının etkilerini anlatacağım. Öncelikle videolarımda anlattığım bilgiler genel gökyüzü hareketleridir. Önemli olan bu hareketlerin sizin doğum haritanıza olan etkileridir. Bu yüzden anlattıklarımı genel bir bilgi olarak alın ve bahsettiğim olası durumlarla ilgili önceden önlemler almaya çalışmanız sizin için süreci kolaylaştıracaktır. Gelelim ay tutulmasına. Öğlen saat 2'de Boğa burcunun 16 derecesinde Uranüs kavuşumlu Menkar sabit yıldızlı bir tam ay tutulması gerçekleşecek ve gündüz saati olduğu için de doğal olarak Türkiye'den gözlemlenemeyecek. Bu tutulma Boğa burcunda, yani sabit nitelikli toprak elementi bir burçta meydana geliyor. Doğal olarak uzun vadede ve kalıcı etkileri olacağını bize gösteriyor. Akrep güneş tutulmasıyla istesek de istemesek de yeni bir sürece başladık. Şimdi boğa ay tutulmasıyla bir tamamlanma süreci ve olayların ortaya çıkma süreci gerçekleşecek. Boğa burcunda dolunay olduğu için özellikle daha fazla yemek yeme dürtüleri çoğalabilir. Boğa boyun bölgesini ifade ettiği için Menkar ve Uranüs etkisiyle bu bölgede ani rahatsızlıklar olabilir. Gıdadan gelebilecek zararlar olabilir. Evet. Aslan burcuna baktığımız zaman Aslan burcunun 10. evinde gerçekleşecek bu ay tutulması. Yani sizin hayatınızda özellikle kariyerinizle ilgili konular veya toplumsal statünüzü ilgilendiren konularda ani gelişmeler yaşayabileceğinizi gösteriyor. Tabi burada işin içinde ay düğümleri olduğu için bu dolunayda kalıcı ve güçlü etkileri de bize gösteriyor. Uranüs 2018 yılında Boğa burcuna geçiş yaptı. Sizin de yine 2017-18 gibi 10. evinize geçiş yapmış olabilir. Yani 2017'de olabilir çünkü sizin 10. ev girişinizi bilmiyorum. Bu civarlarda sizin artık hani kariyerinizle ilgili veya işte o belki evliliğinizle ilgili olabilir, toplumsal statünüzü ilgilendiren konularda veya ailenizi ilgilendiren konularda bazı sıkıntılar, bazı sorunlar yaşamaya başlamış olabilirsiniz. Ve burada yine bu tutulmayla da ilgili tutulmadan kaynaklı bazı değişimler olabileceğini gösteriyor.
Kariyerinizde bir anda istifa etme, bir anda işte bağları, ipleri koparma. Çünkü Uranüs ani kopuşları da verir. Aniden işte bir gerginlik, bir elektriklenme ve bunun neticesinde bir anda her şeyi koparma, bağları koparma gibi ani şok edici olayları da gösteriyor. Ve tabii bunlar geçmişten gelen konular olabilir. Uranüs retro burada. Uranüs özgürlük demektir. Ay düğümlerinin etkisiyle bu alanda bağımlı olduğunuz, sıkıntı yaşadığınız konuları bir anda bu alandan koparabilir sizi. Uranüs hangi evinizden geliyor? Uranüs 7. evinizden geliyor. Demek ki bu toplumsal statünüzle ilgili bir konu olabilir. Yani evliliğinizle ilgili bir ani bir kopuş veya ortaklığınızla ilgili ani bir kopuş, bir ayrılık durumu olabileceğini gösteriyor. Yani tabii burada ani işte belki siz bir evlilik düşünüyorsunuz veya bir ortaklık düşünüyorsunuz. Bununla da ilgili gelişmeler olabilir. Ama hani birazcık etkiler sert olduğu için kopuşlardan bahsediyorum. Şimdi Menkar sabit yıldızı nedir? Aslında bizim bilinçaltımızı ifade eder, hastalıkları ifade eder, sıkıntıları ifade eder. Biraz böyle iyicil çalışan bir sabit yıldız değil. Uranüs'ün de burada kavuşumu ile ilgili, hani kavuşmasıyla birlikte Boğa burcunda bu yüzden ani durumları ifade ediyor. Mesela Boğa nedir? Emlaktır Boğa. Topraktır, paradır, hayvanlardır, gıdadır. Bu yüzden hani Menkar'ın etkisiyle bir toprak sarsıntısı veya hayvanlardan, gıdadan gelebilecek, emlak konularından gelebilecek zararlar, tehlike, hastalık gibi durumları bize gösteriyor. Tabii burada dikkat edin, yani aslında 10. ev bizim anne veya babamızı da gösteriyor. Tabii genel olarak baktığım zaman anne deniliyor ama bazen babayı da gösteriyor bu alan. Bu yüzden özellikle de hani anne babayla ilgili bir sağlık sorunu varsa kontrollerini, tetkiklerini yaptırmakta fayda var. Ani hani krizler, ani sağlık sorunlarına karşı. Evet, diğer taraftan Merkür'e bakıyoruz.
Merkür'e bakıyoruz. Merkür de burada bir karşıt açıda. Doğal olarak Merkür burada sağlıklı bir Merkür yok. Yani zihinsel olarak çok da bizim sağlıklı olmadığımızı gösteriyor. Hani karar vermek için, doğru düşünmek için. Merkür Akrep'te, Merkür başka bir dünyada yaşıyor şu an. Yanık bir Merkür var. Güney Ay düğümünün o negatif etkisini çeken bir Merkür var. O aşağı çeken enerjisini. Doğal olarak şu an çok fazla geçmişe dönük olabilirsiniz. Ya özellikle ev, aile, yuva konuları ile ilgili. Yani işte eşim bana onu dedi ya da işte o oldu, bu oldu. Geçmişte şöyle konular oldu, şu söylendi falan gibi çok fazla geçmişe gitme, geçmişi takıntı haline getirme, sağlıklı düşünememe gibi bir durumu gösteriyor. Zaten ne olacak? Uranüs'ün de etkisiyle hani burada o Merkür'ün zayıf haliyle de çok fazla takıntılı ve geçmişi düşünen haliyle çok ani kararlar alabileceğinizi gösteriyor. Yani bir anda evliliğinizi bitirebilirsiniz. Bir anda ortaklığınızı bitirebilirsiniz. Evet, Merkür nereden geliyor? Merkür ikinci evinizden gelen bir konu var. Ve 11. evinizden gelen yine bir durum var. Yani burada tabii ortaklık işiniz olabilir. Mesela arkadaşlarınızla kurduğunuz bir ortaklık olabilir. Bu ortaklıkla ilgili hani bir kopuşlar, ani kararlar, ayrılıklar olabilir. Veya eşinizle ev, aile, yuva konularında bir gayrimenkulle ilgili bir durum olabilir. Bununla işte gerginlik, para konularında gerginlik, gelecek hedefler, gelecekle ilgili umutlarınız, hayallerinizle ilgili para konusunda bir evde huzursuzluk, gerginlik durumları olabilir. Evet, şimdi Mars'a baktığımız zaman Mars sizin zaten 11. evinizi tarıyor. Yani burada kariyerinizden gelecek paralar, sosyal çevreniz veya işte gelecek hayalleriniz, ümitlerinizle ilgili bir zorlanma içindesiniz. Daha doğrusu bir mücadele içindesiniz. Ve Mars burada sağlıklı değil. Yani Mars işte ikizlerde, retro ve üstelik sınır dışı, üstelik Plüton'la burada bir 150'lik açı yapmış durumda. Neptün'le kare açısı var.
Yani Merkür'ün yöneticisi de çok dengesiz. Yani burada kişisel gezegenlerinizin ortada olmadığını görüyoruz. Yani şu an meydan büyük gezegenlere kalmış durumda. Sizin özellikle kariyerinizden gelecek paralarla ilgili, gelecek hedeflerinizle ilgili ani kararlar alabileceğinizi, beklenmedik tavırlar içine girebileceğinizi ve bunlardan da zarar etme veya pişman olma olasılığınızı gösteriyor. Yani demek ki ne yapacaksınız? Yani ani böyle sinirlendiniz. Birazcık dur, bak gökyüzü gergin, ben bir sakin olayım. Bak ani karar almamam gerekiyormuş. Bir böyle bir sakinleşin, bir sizi rahatlatacak bir alana bir çekilin. Veya işte aklına mantığına güvendiğiniz bir kişiyle oturup konuşun. Birazcık daha sakin olmaya çalışın. Doğru kararlar alabilmek için. Buradan zaten Plüto yüzeylik yapıyor. Yani Mars'ı iyice delirtiyor. Mars zaten dengesiz, ne yaptığını bilmiyor. Hani ne yöne gideceğini bilmiyor. Neptün derseniz buradan zaten kare açısı var. Yani bir hayal kırıklığı da yaşayabilirsiniz. Yani yaptığınız bir eylem, aldığınız bir karardan dolayı bir hayal kırıklığınız da olabilir. Zaten ortak kazançlar, eşinizin parası, eşimin sağlığı, borçlar, krediler gibi alanda bir belirsizliğiniz var. Evliliğinizle ilgili zaten uzun zamandır bir belirsizlik olabilir. Ya da ortak kazançlarınız veya ortağınızla ortak kazançlarda bir belirsizlik olabilir. Burada biraz daha hani dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor. Öfkenize yenik düşmemek gerekiyor. Evet, Venüs'e geçtiğimiz zaman Venüs nerede? Yani bu ay tutulmasının yöneticisi nerede? Evet, Venüs 4. evinizde. Aslında bu konunun yine işte güneş tutulmasının olduğu alanda ev, aile, yuva konularıyla ilgili olduğunu gösteriyor. Buradaki konunuzun daha çok. Evet, burada Venüs Akrep'te, zarardadır Akrep'te Venüs. Yanık bir durumda ama hani iyi bir tarafı da uzaklaşan açıda. Tabi burada olumsuz etkileri var 4. evde. Şimdi baktığımız zaman Venüs evet sağlıklı değil. Ancak burada Venüs'ün Neptün'den olumlu bir açısı var.
En azından burada. Hani bir anlaşma durumu olabilir. Biraz böyle maddi konularla ilgili anlaşma, olayları tatlıya bağlama. Tabii burada siz çok iyi olmayabilirsiniz. Yani çok fazla geçmişe takılı olmuş olabilirsiniz. Geçmiş krizler çok fazla bu güneş tutulması ve ay tutulmasıyla su üstüne çıktı. Menkar bunu daha da tetikledi. Bu yüzden hani biraz böyle geçmişten gelen sıkıntılar, yaralar, acılar, üzüntüler olabilir. Ancak burada birazcık daha olaylar tatlıya bağlanabilme olasılığını da gösteriyor. Yani birazcık çaba gösterirseniz, burada birazcık daha hani orta noktayı bulmaya çalışırsanız olaylar daha olumluya doğru da dönebilir. Tabii burada Neptün neleri ifade eder? Şifa çalışmalarını, duaları, ruhsal 8. evinizde burada hani bilinçaltı çalışmaları da yapabilirsiniz. Daha hani kendinizi şifalandırma adına, hani ben eşimle neden sorun yaşıyorum ya da ortamla neden sorun yaşıyorum? Hani bunları nasıl çözebilirim? Bunun ana kaynağı nedir? Bunlarla ilgilenme. İşte mesela yeni bu ay tutulmasının olduğu zaman güçlü böyle bir meditasyon yapın, hafif kendinizi transa alın, bekleyin. Böyle dualar, sureler, esmalarla kendinizi bir akışa bırakın. O tepe çakranızdan çok güçlü bir akış inecek, şifa enerjisi inecek. Niyet edin. Ya ben bu süreci sağlıklı yaşamaya niyet ediyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şekilde her şeyin çözülmesine niyet ediyorum şeklinde niyet edin. Ve dua, yani bu kapıların açık olduğunu da gösteriyor aslında. Yardım ve destek. Yani bakın Neptün burada retro, hani geçmişte yaptığınız iyilikler, geçmişte yaptığınız dualar, olumlu niyetler, bunlar sizin karşınıza çıkabilir. Bunlar size destek olabilir. Eşten bir destek görebilirsiniz. Yani eş biraz ortamı yumuşatabilir. Durumu biraz yumuşatabilir gibi durumlar olabileceğini gösteriyor. Ve bir sağlık sorunu varsa bununla ilgili bir şifalanma da olabilir. Evet, onun haricinde burada söyleyeceğim. Satürn T kare. Satürn T kare.
Evet, tabii burada ev, aile, yuva konularında veya evliliğinizle ilgili alacağınız kararlar sizin hangi alanınızda zorlanmaya sebep olacak? Bu alandaki gerginlik hangi alanda zorlanmaya sebep olacak? Sizin işte o günlük hayatınız. Zaten Satürn buradan nereden geliyor? 6. evinizden geliyor. Yani günlük rutin hayatınız, günlük düzeniniz bozulacak, bozulabilir. Sizin bir sorumluluğunuz var. Eşinizle, evliliğinizde bir ortaklığınız varsa bununla ilgili bir sorumluluğunuz var. Bu düzen bozulacak. İş hayatınız daha doğrusu bozulmadıydı, zorlanmalar olacağını gösteriyor. Yani günlük hayatınızda, düzeninizde veya ortak işinizde ciddi zorlanmalar yaşayabileceğinizi gösteriyor. Evliliğinizde çok ciddi zorlanmalar yaşayabileceğinizi gösteriyor. Yani bu alacağınız ani kararlar, ani tavırlar, tabi burada dediğim gibi yani anne babanın sağlık sorunuyla da ilgili problemler olabilir. Bu da sizin yine evinizde, evliliğinizle, işte işinizle, rutin düzeninizle ilgili zorlanmalara sebep olabilir. Onlarla ilgilenmek durumunda kalmanız. Evet. Plüto Lilith karşıt açısı var burada. Plüto 6. evinizi tarıyor zaten. Hani bu işle ilgili dönüşümler, krizler, işte sağlıkla ilgili sorunlar olabilir. Veya günlük düzeninizle ilgili ciddi sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Burada özellikle Lilith'le de bir karşıt açı var. Gizli düşmanlarınıza dikkat edin. Özellikle iş hayatında iş arkadaşlarınıza çok dikkat edin. Olası işte ev, aile, yuva konularıyla olabilecek sağlık sorunlarına dikkat edin. Çevrenizdeki insanlardan hani gizli, beklemediğiniz, ummadığınız iş çevirmeler, sıkıntılar olabilir. Sizin sağlıkla ilgili bazı konularda korkularınız, kaygılarınız, endişeleriniz olabilir. Bu alana da dikkat etmekte fayda var. Doğum haritanızda Aslan ve Kova burcunun 16 derecelerine yakın bir gezegeniniz varsa tutulma etkilerinde daha fazla zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Başak burcunda ve Oğlak burcunda 16 dereceye yakın gezegenleriniz varsa burada ummadığınız alanlardan yardım gelebilir, daha rahat edebilir ve daha kolay bir süreç geçirebilirsiniz. Evet, umarım sağlıklı, huzurlu bir güneş tutulması ve ay tutulması etkileri yaşarsınız. Tutulmayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca katıl butonuyla kanalıma destek olabilir, İndirimli ürünlerden yararlanabilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.